C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Kuzey Irak'ta başlatılan Pençe Kilit Operasyonu'na sosyal medya hesabından yaptığı Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit Operasyonu'nda dualarımız kahraman ordumuzla birlikte. Allah bu mübarek ayda Mehmetçiğimizin ayağına taş değdirmesin paylaşımıyla destek verdi. H D P sözcüsü Ebru Günay da Twitter hesabından yaptığı açıklamada Kılıçdaroğlu'na tepki göstererek mübarek Ramazan ayında kan dökmek, ölümlere sebep olmak yerine yaşatmayı ve çözümü savunmaktır kutsal olan ifadesini kullandı. Günay şöyle dedi. Erdoğan Kürt düşmanlığı üzerinden tüm muhalefeti hizaya getirmek istiyor. Bu savaş ile tüm yaptıklarına meşruiyet sağlamaya çalışıyor. Muhalefet liderinin verdiği tepkiye bakar mısınız? Sizin Kürt sorununa çözümünüz bu mu? Kürt sorununun çözümü ve Türkiye'nin demokratik geleceği ölmek ve öldürmekten geçmiyor. Mübarek Ramazan ayında kan dökmek, ölümlere sebep olmak yerine yaşatmayı ve çözümü savunmaktır kutsal olan. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.